Son bölümümüze geçtim şimdi arkadaşlar. bin dokuz yüz otuz dokuz elli dönemi, bu İkinci Dünya Savaşı'na tekabül eden dönem. Bu dönemde İsmet İnönü bizim Cumhurbaşkanımız. Başbakanlarımız, yani İkinci Dünya Savaşı dönemindeki başbakanlarımız. Biri Şükrü Saraçoğlu, biri Refik Saydam. Notlarımızı böyle alıyoruz. Cumhurbaşkanımız İkinci Dünya Savaşı sırasında Cumhurbaşkanımız İsmet İnönü, başbakanlarımız iki dönem, iki ayrı dönemde. Biri Şükrü Saraçoğlu, biri de Refik Saydam. Notlarını aldım. Peki biz İsmet İnönü'ye milli şef diyoruz. Milli şef ya da ikinci adam. Birinci adam Mustafa Kemal, ikinci adam İsmet İnönü. Onun dönemindeki gelişmelerle aslında İkinci Dünya Savaşı dönemindeki gelişmeleri aynı sayıyoruz. Yani İkinci Dünya Savaşı sırasındaki gelişmeler, İsmet İnönü dönemi gelişmeler. Peki şöyle başladım. Diyorum ki müstakil grup diye bir grup kuruldu. Müstakil grup ne? Not al. Cumhuriyet Halk Partisi'ni denetlemek için kurulan grubun adıymış. Cumhuriyet Halk Partisi'ni denetlemek için İsmet İnönü tarafından kurulan grubun adıymış. Müstakil grup. Peki Milli Korunma Kanunu. Ya savaş sırasındayız. Biz savaşa girmedik ama savaşa girenler kadar etkili. Çünkü etkileniyoruz. E madem öyle halkın temel ihtiyaçları olan üç beyaz şeker, un, tuz devlet eliyle alınıp satılsın diye Milli Korunma Kanunu çıkardı. Bak, Milleti Koruma Kanunu. Şeker, un ve tuzun devlet eliyle alınıp satılması. Demek ki Milli Korunma Kanunu da İkinci Dünya Savaşı sırasında çıkarılmış. Şeker ve un, tuzun devlet eliyle alınıp satılması. Peki köy enstitüleri kurulmuş. Kim tarafından? Hasan Ali Yücel ve İsmail Hakkı Tonguç tarafından. Bir daha söylüyorum. Köy enstitüleri Hasan Ali Yücel ve İsmail Hakkı Tonguç tarafından kuruluyor. Unutmayacaksın. Peki köy enstitülerinin kuruluş amacı ne? Özellikle öğretmen ihtiyacını karşılamak. Bak unutma, öğretmen ihtiyacını karşılamak. Taşrada, köylerde, kasabalarda okuma yazma verecek öğretmenimiz yok. Biz savaşa girmedik. Savaşın sonuna kadar. Savaşa kağıt üzerinde girdik. Biz Japonya'ya ve Almanya'ya savaş açtık. Ama niçin biliyor musunuz? Sırf Birleşmiş Milletler'e üye olmak için. Sırf onun için. Biz kağıt üzerinde girdik. Biz fiili bir savaşa girmedik. Fakat savaşa her an girecekmiş gibi hazırlık yaptık. Bir milyon genç silah altına alındı. Bunların içinde öğretmenler de vardı. E taşrada eğitim aksaklığa uğruyordu. Biz de köy enstitülerini niçin kurduk? Özellikle öğretmen ihtiyacını karşılamak için. Köy enstitülerinin kuruluş amacı bu. Kim tarafından kuruluyormuş? Hasan Ali Yücel, İsmail Hakkı Tonguç. Mutlaka notlarına ekle. Devam ettim. Köy enstitülerini kapatan ise Adnan Menderes'miş. Demokrat Parti zamanında kapanıyormuş. Ekmek karnesi uygulamasına geçmişiz. Yani o kadar büyük bir kıtlık ve sıkıntı yaşıyoruz ki savaşa girmediğimiz halde fiili manada. Kağıt üzerinde girmişiz sadece. Peki bir daha söylüyorum. Ekmek karnesi uygulaması ne?
Ailelere ekmek sayarak karneyle veriliyormuş. İkinci Dünya Savaşı uygulamalarından bir tanesi. Çakmak hattı diye bir hat oluşturmuşuz. O neymiş? Çakmak hattı Edirne civarında olası bir Alman tehlikesine karşı sınırda oluşturduğumuz bir savunma hattı. Çakmak hattı demek ki Edirne civarında, Trakya civarında oluşturduğumuz bir savunma hattı. Olası bir Alman tehlikesine karşı. Peki karartma uygulaması. Gece Yunanistan, Almanya, İtalya savaşlar oluyormuş. Biz dibimizde bu savaşlar olunca biz tarafsız bölgeyiz diye bunu onlara gösterebilmek için ışıkları gece kapatıyormuşuz. Yani deve kuşu gibi kafamızı kapatıyormuşuz. Yani ışıkları kapatarak tarafsız bölgeymişiz diyormuşuz. Karartma uygulaması da o. Varlık vergisi. Sorularda şöyle soracak. İkinci Dünya Savaşı sırasında haksız kazancı önlemek için çıkarılan kanun varlık vergisi. Bir daha söylüyorum, haksız kazanç. Niye? Ya işportacılar var, kara borsacılar var, tüccarlar kullanıyorlar. Yani kara borsa olayı olmuş. Haksız kazancın önüne geçmek için özellikle gayrimüslimlere uygulanıyor bu. Çünkü gayrimüslimler daha çok Osmanlı ticaretinin elinde bulunduruyor. Ne yapmışız? Varlık vergisi diye bir vergi çıkarmışız. Unutma. Haksız kazancın önüne geçmek için gayrimüslimler de buna tepki gösteriyorlar. Varlık vergisine. Toprak mahsulleri vergisi diye bir vergi çıkarmışız İkinci Dünya Savaşı sırasında. Toprak reformu yapmışız. Yani çiftçiyi topraklandırmak kanunu yapmışız. Bu arada çiftçiyi topraklandırmak kanunu biraz açıklamak istiyorum size. Çiftçiyi topraklandırmak kanunu çıkardık ama C H P o dönemde toprağı dağıtmak konusunda pek de başarılı değildi. O yüzden yine C H P'nin içinden çıkan bazı milletvekilleri bunu eleştirmeye başladılar. Siz toprakları adaletli dağıtmıyorsunuz diye tepki gösterdiler. Bak C H P'nin içinden çıkanlar C H P toprakları adaletli dağıtmıyor diye tepki gösterdi. Peki ne yaptılar bunlar? C H P'yi eleştirmeye başladılar. İşte o eleştiriyi yapan dört kişi dörtlü takriri kurdu. Dörtlü takrir Demokrat Parti'nin kurucuları tarafından yayınlanmıştır. Unutmayacaksın. Demokrat Parti'nin kurucuları. Yani C H P'yi eleştiriyorlar. Siz toprakları adaletli dağıtmıyorsunuz diye biz sizden ayrılıyoruz diye. O dörtlü takrir de eleştiri raporu gibi bir şey. O dörtlü takrirciler kimdir? Onları biz Cafer diye kodluyoruz. Kimmiş? Cafer. Bunlar kim? Bunlardan bir tanesi Celal Bayar. Bunlardan bir tanesi Adnan Menderes. Bunlardan bir tanesi Fuat Köprülü. Bunlardan bir tanesi Refik Koraltan. Ezberlemen lazım. Dörtlü takrirciler demek toprak reformunda C H P'yi eleştirip C H P'den ayrılanlar, Demokrat Parti'yi kuranlar demek. Demokrat Parti'nin kurucuları demek. Demokrat Parti'nin kurucularını biz nasıl kodluyormuşuz? Cafer diye kodluyormuşuz. Bunlar C H P'yi eleştirip C H P'den ayrılanlar. Hangi partinin kurucuları? Demokrat Parti'nin. Kaldı ki zaten bin dokuz yüz ellide Celal Bayar Cumhurbaşkanı olacak. Adnan Menderes de Başbakan olacak. Demokrat Parti'nin kurucuları.
yirmi yedi yıllık C H P iktidarına son verecekler. Peki tek dereceli seçim sistemine bin dokuz yüz kırk altı tarihinde geçiliyor. Birleşmiş Milletler'e üye olunuyor. Unutmayın, Birleşmiş Milletler'e üye olmamız da çok önemli. İkinci Dünya Savaşı'na kağıt üzerinde katılmamız etkili oldu. Nasıl? Biz savaş daha devam ederken, çünkü e, Birleşmiş Milletler'e üye olmak için mihver devletlere savaş açmak gerekiyor diye bir bildiri yayınladılar bunlar. Yani e, müttefik devletler. Biz de kalktık kime savaş açtık? Japonya ve Almanya. Not al. İkinci Dünya Savaşı'nda aşağıdaki hangi devletlere savaş açılmıştır denirse Japonya, Almanya, İtalya yok. Japonya, Almanya, Japonya, Almanya. Unutma. Japonya, Almanya'ya savaş açtık. Akabinde ne yaptılar? Bizi Birleşmiş Milletler'e üyede yaptılar. Kurucu üyelerinden bir tanesiyiz. Çok partili hayata geçiliyor. Çok partili hayata geçiş süreci şöyle oluyor. Önce iş adamı Nuri Demirağ Milli Kalkınma Partisi diye bir parti kuruyor. Geçiş denemesi oluyor. Sonra kırk altıda bu sefer Demokrat Parti kuruluyor. Demokrat Parti'nin kuruluşuyla da bu sefer çok partili hayat resmen başlamış oluyor diyoruz. Peki bin dokuz yüz kırk yedide Soğuk Savaş döneminde Truman ve Marshall yardımların ilk aşamasını alıyoruz. Ama asıl Truman ve Marshall yardımları Adnan Menderes döneminde alınmıştır. Çünkü zamana yayılarak dağıtılmış. Ama ilk kimin zamanında alıyoruz? İlk C H P döneminde kırk yedi kırk sekiz. Evet, Truman ve Marshall yardımları alınacaktır. Fakat bir daha söylüyorum, asıl Adnan Menderes dönemindedir. Demokrat Parti zamanında bu yardımlar alınacaktır. Şuraya da bir bakmanızı istiyorum. Atatürk döneminde olmayan, gerçekleşmeyen bazı gelişmeler var. Şöyle biraz çevireyim. Atatürk döneminde olmayan Kardak Kayalıkları sorunu Atatürk döneminde değil. Hatta Tansu Çiller dönemindedir. Karasuları sorunu Atatürk döneminde değil. Ege Adaları sorunu Atatürk döneminde değil. Kıta sahanlığı sorunu yine Mustafa Kemal döneminde değil. Balkan Türkleri azınlıkları sorunu zaten o Osmanlı'dan kalma bir sorundu. Hani o Balkan Savaşları'nda çıkan bir sorundu. Atatürk döneminde değil. Kıbrıs sorunu da Atatürk döneminde değil. O da Demokrat Parti zamanında sorunlarmış. Bu sorunlara dikkat edin. Bunlar Atatürk döneminde olmayan sorunlar diyoruz. Ve dış politika başlığımızı bu şekilde kapatmış oluyoruz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Notlarınızı alın, tekrarlarınızı bol yapın. Bu konuyla ilgili bol mutlaka soru çözün. Görüşmek üzere.